Karadeniz Ereğli ilçesinde bir tersanede yapımı tamamlandıktan sonra suya indirilen lüks yat belirli bir süre suda kaldıktan sonra önce devrildi, ardından da battı. Değeri kırk milyon lirayı bulan lüks yatın deniz dibinde kaydedilen görüntüleri ortaya çıktı. Yattaki mahsur kalanların sahil güvenlik ekiplerince kurtarıldığı olayda facia ucuz atlatıldı. Sualtı görüntülerinde lüks yatın denizin dibinde yan yatmış halde bulunduğu görüldü. Ekiplerin yatın bulunduğu bölgeden çıkarılması için çalışmalarını sürdürdüğü bildirildi.